Valla kanunla, nizamla işimiz olsaydı burada seninle bu sohbeti etmek yerine kolumuzda manitayla fındık kırardık müdür.
Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana tava tencere. Tencere, tencere, kuşkana. Ay, ay. Allah'ım yarabbim. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana tava tencere.
Hani diyorsun ya, ben seni hiç sevmedim. Sen bir kendine sorsana tatlım. Acaba ben seni sevdim mi? Ha? Deli. Kapat.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Suri. Ben Suri. Bunlar da Suri kılı. Bu da Türkiye nargilesi. Türkiye cennet, cennet.
Hey! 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 Oh my God!
Kuzularım bakalım kaç puan yapacağım. Ondan sonra da canlı yayın yapacağız. Çarptık yine. Olmadı.
Ulan yalan söyleme, ağzını yüzünü.
Selam. Cesaret olan kızlar. Bakın ben hem makyajsızım hem de pijamayla TikTok çekiyorum. Hadi yiyorsa siz de aynısını yapın diyeceğim ama ben pijama giyiyorum ya. Siz hiçbir şey giymeden de çekip atabiliyorsunuz. Asıl cesaretsiz ben miyim ya? Özür dilerim TikTok.
Ananı avradını. Bunu suyu çöpe at.
Kimse erkekliğimizi sorgulamasın baba.
Saçımızı pembe yaptığımız için bütün gün böyle balkonda oturuyoruz. Kahvaltı burada, akşam yemeği burada, her şey burada.
Sizce yakışmış mı?
Dışarıda çıkamıyoruz.
Of!
Çam çobanın sakız armağanı, armağan çamı, çobanın çamı, anasının ama hediye işte al be.
Coronavirus no. Coronavirus no.
Run.
Aslan oğlum, doktorları mı alkışlıyorsun?
Ne alkışı baba ya?
E orada da alkış sesleri geliyor.
Alkış malkış yok baba, bir çek ya.
Мимо фонтанчик с черным.